Nasreddin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda. Kerim, Zehra, Ayşe ile arkadaş oldu. Koşuyorlar birlikte maceraya. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu.
Sağlıklı hayatın sırları.
Şarkı yazmak mı? Bu zor olacak işte.
Ne var ki onda? Sağlıklı yaşamak güzeldir. Bunun için çok sağlıklı olmak gerekir. Hı? Olmadı mı?
<laughs> Kerim bence acele etme. Öncesinde yapmamız gereken başka bir şey var.
Ben hayatımda böyle bir ödev görmedim.
Düşünsenize, televizyonda şarkı söyleyeceğiz. Çok heyecanlı.
Nasıl bir ödevmiş bakalım.
Şarkı yazacağız.
Şarkı mı? Çok güzel.
Ama önce sağlıklı bir hayat yaşamanın sırlarını keşfedeceğiz. Sonra öğrendiklerimiz hakkında bir şarkı yazacağız.
Ha, İnternetten baksak?
Öğretmenimiz bunun bir gözlem ödevi olması gerektiğini söyledi.
Evet, önce sağlıklı yaşayan bir kişiyi gözlemleyeceğiz.
Peki nereden bulacağız bu kişiyi?
Oh. Bu kadar oturmak yeter. Biraz da bahçede çalışalım.
Hı?
Ha?
Aa. Hı?
Nasreddin Hoca hiç hastalanmaz.
Yaşına göre oldukça enerjik ve kuvvetlidir.
Ha, o zaman gidip soralım ne yapıyormuş diye.
Sorarsak internete bakmaktan ne farkı kalır?
O zaman ne yapacağız?
Nasreddin Hoca'yı gözlemleyeceğiz.
Nasrettin Hoca'yı gözlemleyeceğiz.
Hocam, annem yayla çorbası yaptı. Gitmeden bıraktı. Bize buyurun beraber içelim.
Oh, ho, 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 ho. Oo, yayla çorbasını da çok severim. Hadi gidelim. Dur bakalım, şimdi geliyorum. Hadi bakalım şu leziz çorbadan içelim.
Yemekten önce, yemekten sonra ellerini iyice yıkadı.
Biz de öyle yapıyoruz ama Nasreddin Hoca kadar uzun uzun dikkatli yıkamıyoruz.
<laughs> Ben yemekten sonra hep yıkıyorum da öncesinde çok acıkınca unutabiliyorum.
Ha? Sakın öyle bir şey yapma. Ellerimizi sık sık yıkamak hasta olmamızı önleyen en önemli şeylerden biridir. Hadi biz de Nasreddin Hoca gibi dikkatli yıkayalım.
Şimdi de temizlik yapıyor.
Nasreddin Hoca hijyene ne kadar da dikkat ediyor.
Hijyen mi?
Yani kendisini ve etrafını o kadar iyi temizliyor ki hiçbir hastalık ona yaklaşamıyor.
Hocam biz de yardım edelim mi?
Yok evladım, ben yaparım. Evini temizlemek dünyanın en zevkli işlerinden biridir. Ben uzun süre oturmayı hiç sevmem. Hem nerede hareket, orada bereket, değil mi?
Nerede hareket, orada bereket.
<laughs> Siz de odalarınızı temizleyip hep tertipli tutuyorsunuz, değil mi?
Hı hı.
Genelde annem yapıyor ama benim de yapmam lazım sanırım.
Evet, bugün iki şey öğrendik. Temiz olmak ve hareketli olmak. Hadi yarın sabah erkenden gelin de gözlemlerimize devam edelim.
Oh. Hadi bakalım Küheylan. Biraz yürüyüş yapalım da bacaklarımız açılsın. <laughs> Oh, şimdi güzel bir kahvaltı yapalım.
Ay.
Nasreddin Hoca baya baya spor yapıyormuş.
Ay. Ay çok yoruldum.
Tempolu tempolu yürüdü. Hayret ettim.
Ben yetişemiyordum az kalsın. O kadar da sportif bir insanım. <laughs> Bu kadar yetmez mi? Temizlik ve bol hareket. Hadi şarkı yapalım.
Bence henüz çok az bilgi var elimizde. Biraz daha gözlemleyelim.
Hı hı.
Nasreddin hocam çikolatalar, cipsler yiyor.
Oo! Ben de çok acıkmıştım. Nasreddin Hocam neler yiyorsunuz?
Hı? Elma kurusu.
Aa, ben cips sanmıştım.
<laughs> Bak burada da üzüm kurusu.
Ha, çikolata sanmıştım.
Ceviz, fındık, badem, biraz da kuru kayısı. Al bakalım.
Nasıl yani? Hiçbir yerde çikolata, şeker yok mu?
<laughs> Onlar ayda yılda bir evladım. Sürekli yenir mi hiç ceviz badem dururken?
Bunlar da çok lezzetliymiş aslında.
Sağlıklı beslenme, sağlıklı atıştırmalıklar.
Nereye hocam?
Biraz daha otursaydınız.
Biraz daha kitap okuyup uyuyacağım. Erken yatalım ki gecenin en faydalı uykusunu alıp sabah erkenden kalkalım, değil mi?
Uyku düzenine dikkat etme.
Hayretler içindeyim. Nasreddin Hoca ne kadar da dikkatli bir hayat yaşıyormuş da hiç farkında değilmişiz.
Şimdi bu öğrendiklerimizle artık şarkımızı yazabilir miyiz?
Son, 2, 3, 4.
Sağlıklı yaşam aslında çok kolay. Ellerini yıka sen, bu birinci olay.
Sanki olay
Pek olmamış değil mi?
Kural olsun. Bu birinci kural.
Son, 2, 3, 4.
Sağlıklı yaşam aslında çok kolay. Ellerini yıka sen, bu birinci kural. Evini temizle, olsun pırıl pırıl. Sakın ha üşenme, temizlik hayattır. Her şeyin başında hijyen, sağlık vardır. İpucunu aldın sen, gerisi kolaydır. Aklına gelmesin abur cubur yemek, sebze meyveyledir sağlıklı beslenmek. Egzersizi unutma, bedene kuvvettir, zamanım yok deme, hareket berekettir.
Ne güzel şarkıymış bu böyle.
Her şeyin başında
Sizden ilham aldılar hocam.
Hı?
İpucunu aldın sen, gerisi kolaydır.
Oh, benden mi?
Egzersiz mi desek spor mu?
Aa, Nasreddin Hoca gelmiş.
Bakın size ilham kaynağınızı getirdim.
Evet hocam, sizi gözlemledik.
Her şeyi not ettik.
Şarkımızı bitiriyoruz.
Bir bakalım hele neler görmüşsünüz. Evet, temizlik, beslenme, hareket. Tabii güzel. Güzel ama çok önemli bir şey unutmuşsunuz.
Ama her şeyi yazmış olmamız gerekiyor.
Hem de çok önemli bir şeyi.
Nedir o hocam?
Evet, nedir nedir?
<laughs> Sağlıklı olmanın, hasta olmamanın, olsan bile hemen iyileşmenin en önemli sebebi mutlu olmaktır.
Hı?
Ben her zaman olaylara olumlu yönünden bakarım. Galiba küçük büyük herkes tarafından sevilmem de bu yüzdendir. O yüzden bedenim ve ruhum hep sağlıklıdır.
Ay, sizce televizyona çıkabilecek miyiz?
Bir sürü kişi katılıyor. Bence çok umutlanmayalım.
Duyduğuma göre Ali'lerin şarkısı çok güzelmiş.
Aa, arkadaşlar geç kalıyoruz. Elemeler 10 dakikaya başlıyor.
Hadi koşalım çabuk.
Son 2, 3, 4. Sağlıklı yaşam aslında çok kolay. Ellerini yıka sen, bu birinci kural. Evini temizle, olsun pırıl pırıl, sakın ha üşenme, temizlik hayattır. Her şeyin başında hijyen sağlık vardır. İpucunu aldın sen, gerisi kolaydır.
Aklına gelmesin abur cubur yemek, sebze meyveyledir sağlıklı beslenmek. Egzersizi unutma, bedene kuvvettir, zamanım yok deme, hareket berekettir.
Her şeyin başında hijyen sağlık vardır. İpucunu aldın sen, gerisi kolaydır.
Bitti sanma sakın, en sona sakladık. Olumlu düşünmeyi unutmadık. Gülmek bizi güçlü yapar. Hep gülümseyen sağlıklı yaşar.
Her şeyin başında hijyen sağlık vardır. İpucunu aldın sen, gerisi kolaydır.